Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere sipariş rekoru kıran çok güzel bir tığ oyası modeli paylaşacağım. Gerçekten hem çevresinde hem Instagram'da e, bu modelden inanılmaz siparişler alınıyor arkadaşlar. Ve çok güzel bir model. Kalemle yapacağız. Hiç kalem bilmeyen arkadaşlarımız varsa içimizde hiç korkmasınlar. Çok kolay, çok güzel, tek sırada biten bir model ve hiç kimse de tek sıra olduğunu anlamaz arkadaşlar. Yani kalem kullanacağım. Şöyle ucunu da ben kalemimin şöyle e, şey yaptım. Kırdım ki e, yazmamı çizmesin diye. Şöyle bir tığım var. Şöyle göstereyim. Şöyle bir tığım var. yirmi iki numara tığ kullanacağım. Çakmağım falan var arkadaşlar. Bir de bu modelimiz boncuklu. Dilerseniz boncuksuz da yapabilirsiniz. Ama boncuk çok yakıştı ve çok şık durdu. Kum boncuk kullanırsanız üç dört tane kullanmanız gerekiyor her bir araya. Ee, inci boncuklu da bir, birer tane kullanabilirsiniz arkadaşlar. İnci boncuk çok yakışıyor. Şimdi modeli de göstereceğim. Ne demek istediğimi anlayacaksınız arkadaşlar. Ve modelimiz bu. Daha şimdi yaptım ben de bunu. Ve e, gerçekten on dakikamı bile almadı şu motifi çıkarmak. Yapımı inanılmaz kolay ve tek sıra arkadaşlar. Çok kolay, tek sıra, hoş bir model. İnşallah beğenirsiniz. Benim çok hoşuma gitti. Bir de tek sıra olması bir avantaj. Yani tek seferde ip kırmadan hem boncukları yerleştiriyorsunuz hem üstünü yapıyorsunuz. Güzel bir model arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Bunun yapımını anlatacağız. Şimdi vereceğim arayla başlamak istiyorum ben. Evet, bu şekilde arkadaki bu mürdüm e, yazmamı da çıkardım ki daha güzel gözüksün. E, isterseniz şu incilerin olduğu yerlere e, kum boncuk da koyabilirsiniz. Eğer kum boncuk koyarsanız iki ya da üç tane, dört tane falan kullanmanız gerekiyor tek bir araya. Onu siz kendinize göre ayarlarsınız ama inci boncuk her e, harikulade çok güzel yakışıyor. Farklı boncuklar da olabilir arkadaşlar. Şimdi vereceğim arayla başlayacağım. Şu kısımda kaç tane vermişim bakın. E, yaprağımın bittiğini saymıyorum. Bittiği noktayı saymıyorum. Ondan sonraki bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi tane yapmışım. Bir iki tane daha yapayım. yirmiye tamamlayalım vereceğimiz arayı arkadaşlar. on beş ile yirmi arasında değiştirebilirsiniz vereceğiniz arayı. Ben yirmiye tamamlayayım. on yedi tane yapmıştım zaten. iki zincir çekip yandaki tığ battısına batarak başlıyoruz. iki zincir yandaki tığ battısına battım. iki zincir yandaki tığ battısına battım. iki zincir yandaki tığ battısına batıyorum. Bu şekilde başlıyoruz. Şimdi ben burada daha öncesinde bayağı bir yapmışım arkadaşlar. O yüzden burada bırakacağım. Yani e, motifimi kurmaya başlayacağım. Vereceğiniz arayı siz kendinize göre ayarlarsınız. E, şimdi şu kalemle şu kısmını yapacağız. Kalemimi aldım. Şimdi altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincirimi çektim. Yazmamın tersine döndüm.
Altı zincirimi çektim, yazmamın tersine döndüm. Bir tane bakın şu çektiğim iki zincirlerden bir tane atlıyorum. Diğerinin içine batıyorum. Direkt ön yüzüne geri geldim ve bu zincirimin içinden geçiyorum bu yuvamın. Şöyle bir tane zincir çektim. Böyle bir yuva elde ediyorum. Şimdi bunu kalemime takacağım bu ilmeğimi. Şöyle kalemime taktım ve başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle elime ilmeğimi doluyorum ve başlıyoruz. Bakın bu şekilde ilmeğimi taktım. Altından giriyorum. Bir tane şöyle iki tane zincir çekip tekrar kalemime takıyorum. Bu iki. Yine yine aynı yuvadan girdim. Bir, iki tane zincir çektim. Tekrar kalemime takıyorum. Bu üç. Tekrar aynı yuvadan girdim. Kalemime takıyorum ve iki zincir çekiyorum. Bu dört. Bakın şöyle tığımda ilmek biriktiriyorum. bir, iki, dört tane oldu. iki tane daha yapacağım. Bakın bir, iki zincir çektim. İlmeğimi büyütüp kalemime taktım. Bu iki, dört, beş tane oldu. Bir tane daha yapıyorum. Bakın şu kısımdan, şu kısımdan şöyle iki zincir çektim. Kapattım. iki, dört, altı tane oldu. Hemen altı tane olduktan sonra arkadaşlar tekrar aynı yere giriyorum. Burada bir tane zincir çekiyorum. Pardon, iki tane zincir çekiyorum. Dibindeki bu yere girip batıp kapatıyorum. iki zincir çekiyorum şimdi. Yandaki tığ battısına battım. Bu bir. iki zincir çektim. Yandaki tığ battısına battım. Bu iki. iki zincir çektim. Yana geçtim. Bu üç. Tığ battı üzerinde ilerliyoruz. iki zincir çektim. Yana battım. Bu da dört. dört tane tığ battı üzerinde ilerliyoruz. Dördüncüsüne geldiğimiz zaman şöyle duruyoruz arkadaşlar. Bakın bu kalemimi şimdi çıkartacağım. Böyle çıkartıyorum altı tane ilmek olunca ve şu kısımdan itibaren saymıştım. dört tane tığ battısı üzerinde ilerleyince bırakıyorum ve bu noktada bakın şöyle sayayım. bir, iki, üç, dört. Dördüncünün üzerindeyken duruyorum. Şimdi burada arkadaşlar ne yapacağım? Şöyle bir bakalım modelimize. Evet. Şöyle bir tane zincir çekip yazmamın tersine dön. Pardon, çok özür dilerim. Bir tane zincir çekmiyorum. İnci göndereceğim. İnci alacağım şimdi. Şimdi inci attım arkadaşlar. Dördüncü noktadayken incimi gönderdim. Sizler de artık e, inci ya da kum boncuk vesaire başka boncuk da olur kullanabilirsiniz. İncimi gönderdim. E, incimin içine alacak kadar bir örümcek çekiyorum. Çok büyük olmasın, çok da küçük olmasın. Bakın incimi içine aldım. Bu benim için, benim için yeterli. Tersine döndüm yazmamın. İlk ilmeği alıyorum buradan düz bir şekilde. İçinden şöyle geçip sabitliyorum. Bir tane de zincir çekiyorum. Şimdi diğer boncuğumu gönderiyorum.
Şöyle içine aldım. Şöyle bir örümcek yapıyorum. İçine alan bir örümcek. Çok büyük olmasın, çok da küçük olmasın. Hemen bir sonraki ilmeğimi alıyorum. Sabitliyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar bir boncuk gönderiyorum. Bu şekilde. Sonrasında yine bunu içine alıp kapatıyorum. Sonra yine arkadaşlar böyle düzeltiyorum. Tabii ki şu ilmekleri düzeltmeyi unutmayın. Böyle aldım. İçinden geçtim. Bir tane zincir çekiyorum. Burası bitene kadar incilerimizi gönderip böyle arkadaşlar yapacağız. Bakın sonraki ilmeğimi aldım. Tabii ki düzeltiyoruz ilmekleri. Yani aldığımız ilmekler e, kıvrılmış dönmüş olabilir. Ona dikkat edelim arkadaşlar. Bu şekilde. Bir tane zincir çektim. E, sonra tekrar bir inci gönderiyorum. Yine bir örümcek yapıyorum. İncimi alacak kadar olsa yeter örümceklerim. Yoksa çok büyük olmasın. Bakın bir sonraki ilmeğimin içinden geçeceğim. Şimdi düzeltiyorum bu ilmeğimi. İçinden geçtim, kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar bir inci gönderiyorum. İncimi kapattım. Örümcekle son son e, yuvama girdim. Kapattım. Bir tane zincir çekip son incimi gönderiyorum arkadaşlar. Son incimi gönderdikten sonra bakın böyle aşağıda dibinden itibaren sayıyorum. Yani dibini, dibini e, saymayacağım. Dibinden sonraki ilk yuvayı bir, iki, üç, dört. Bakın dördüncüye girdim. Kapattım. Şimdi yazmamın düz yüzüne geldim. Hiçbir şey yapmadan düz yüzüne döndüm. Böyle bir görüntü var elinizde. Şöyle. Şimdi bu ilk iki ilmeğin içinden giriyorum. İncinin olduğu ip altta kalacak. Bir sık iğnesiyle giriyorum ve başlıyorum. İki zincir çektim. Bir kez doladım, battım. iki, iki çektim. Bir kez doladım, battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. İki kez doladım, battım. iki, iki ve iki çektim. İki kez doladım, battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Böyle buraya yaprak yapıyoruz arkadaşlar. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Son yaptığım bu trabzanımın arasından girdim, kapattım. Şimdi aşağı doğru sık iğne yapacağız. bir, iki, üç, dört tane yaptım. Beşinciyi dibindeki yuvada kapatıyorum. Bir zincir çekip bakın böyle bir yaprak oldu.
Bir zincir çekip yandaki örümceğin üstteki iki teline geçtim. Tek tel aşağıda kalıyor, boncuklu tel. Bakın. Tekrardan iki zincir, bir kez doladım, iki, iki çektim. Bir kez başını aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. İki kez doladım, battım, iki, iki, iki çektim. İki kez doladım, battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi tepesine beş tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş. Son yaptığım bu trabzan arasından girdim, kapattım. Şimdi dört tane sık iğne yapacağım. iki, üç, dört. Dördüncüyü yapamadık. Bu da dört arkadaşlar. Dibine batıyorum, beşinciyi kapatıyorum. Bu şekilde. Devam edelim arkadaşlar. Bu yaprak da bitti. Bir tane zincirle yandaki kısma geçiyorum. Bütün kısımları bu şekilde dolduracağız arkadaşlar. Zaten bakın bu yapraklarda bu ilmeklerimizi toparlamış oluyor. Daha güzel hale getiriyor. İki zincir çektim. Bir kez doladım, battım. iki, iki, iki zincir, bir kez doladım, battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İki kez doladım, battım. iki, iki ve iki çektim. İki kez, iki kez doladım, battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip son yaptığım bu trabzanın arasından geçtim. Şimdi aşağı doğru sık iğnesi yapıyorum. iki, üç, dört, beşinci dibinde batıyorum, kapatıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Yandakine geçmek için bir zincir. Şimdi yandaki örümceğe geçiyorum. bir, iki zincir çektim. Bir kez doladım, battım. iki, iki çektim. Bir kez doladım, battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. İki kez doluyorum, battım. iki, iki ve iki çektim. İki kez doladım, battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Üstüne beş tane zincir çekeceğim. Son yaptım bu trabzan arasından giriyorum. Bu trabzanı da sık iğnesiyle aşağı doğru dört tane sık iğnesi yaparak dolduruyorum. Hepsinde aynı işlem. Beşincinin yerine dibine battım. Bir tane zincir çektim. Bir sonraki örümcek arasına geçtim arkadaşlar. Bakın böyle. Böyle arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Böyle devam ediyoruz. Şunları da hızlı hızlı yapalım. Zaten hep aynı işlemi yapıyoruz. İki tane zincir çektim. Bir doladım. iki, iki çektim. Bir kez doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İki kez doladım, battım. Önce iki, sonra iki, sonra iki. İki kez doladım, battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim böyle. Bu arada arkadaşlar şu aşağıdaki örümcekleriniz, yani incilerin olduğu örümcekler çok büyük olursa çirkin durur. iki, üç, dört, beş zincir çektim. Son yaptım. Aradan girdim, kapattım. dört tane sık iğne buraya.
iki, ay üç, dört. Beşinciyi batıp kapatıyorum. Bir tane zincirle sonraki incinin içine geçtim. İki zincir çektim. Bakın böyle. Yine devam ediyorum. Buraları biraz hızlı yapmak istiyorum ben arkadaşlar. Çünkü hep aynı işlemi yapıyoruz. Sıkılabilirsiniz. Gerçekten tek sırada bittiği için çok tercih edilen ve çok sevilen bir model. Şöyle. Evet, bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Son yaptığım bu trabzanımın arasından giriyorum. Aşağı doğru sık iğnesi ile iniyorum arkadaşlar. İpim takıldı. Tekrar yapacağım. Bu şekilde dört tane sık iğnesi yapıyoruz. Tabii ki elinize göre siz değiştirebilirsiniz. Bakın bir tane zincir çektim. Son araya geldim. Birleştirmeyi de göstereceğim. Bitirme noktasını falan. Bir zincir çektim. Bakın son e, örümceğimden de giriyorum. Üstteki iki telinden incim aşağıda kalıyor. İki zincir çektim. Bir kez doladım. Battım. iki, iki. Bir kez doladım, battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. İki kez doladım, battım. iki, iki, iki. İki kez doladım, battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. Bu şekilde tepeye beş zincir çekiyorum. Son yaptığım trabzanımın da arasından giriyorum. Şimdi aşağı doğru bir, iki, üç, dört, dört tane sık iğnesi yaptım. beşinci yuvada kapatıyorum arkadaşlar. Bir tane zincir çekip hemen dibindeki yere girip batıyorum. Şimdi iki zincir çekip yandaki tığ battısına batacağım. iki zincir, yandaki tığ battısı. Şimdi vereceğimiz araya geçtik. iki zincir, yandaki tığ battısı. Böyle on beş yirmi tane ara bırakıyoruz arkadaşlar. Bakın böyle ben burada bitireceğim. Yani bu noktadan sonra şuraya da batalım. iki zincir. Size kalmış bu noktadan sonrası. Burada ben kopartayım. Çünkü vereceğimiz araya geçtik. Modelimizi göstereceğim şimdi. Düzelteceğim şöyle elimle güzel güzel. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimiz bu ve şu anda da ütüsüz biliyorsunuz ki elimden çıktığı haliyle size gösterdim. Çok da güzel oldu ki bunu ütülediğimiz zaman muazzam bir görüntü oluşur. Ee, boncuklar ön tarafa doğru olduğu için arkadan e, beyaz bir tülbent ya da nemli bir tülbent, şöyle e, lekesi boyası geçmeyecek bir tülbentle hafif hafif bastırarak ütülerseniz çok güzel bir görüntü elde edersiniz arkadaşlar. İnşallah beğendiğiniz ve hoşunuza giden bir model olmuştur. Eğer modelimi beğendiyseniz şuradaki like butonu, şöyle bir beğeni butonu var. Ona basarsanız çok mutlu olurum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tığ oyası modelleri, e, videoları paylaşıyorum. Aşağıda da yorumlarda görüşlerinizi yazarsanız çok memnun olurum. Gerçekten çok güzel, çok hoş bir model oldu. Tek sırada bitmesi de avantaj. Çeyizleri yapabilirsiniz ve sipariş alıp yapıyorsanız arkadaşlar müşterilerinize Bu e, modeli muhakkak gösterin derim. Çok beğeneceklerinizi, beğeneceklerine eminim. Ve ayrıca da e, şu anda bu modelleri kaça satılıyor tam piyasayı bilmiyorum. Satış yapmıyorum ben. Soranlar oluyor. Ama e, kırk beş liradan da aşağıya vermezdim diye düşünüyorum. Çünkü güzel bir model e, ve ağır da duruyor arkadaşlar. Kolay bir yapılışı var ama ağır ve şık durduğu için ben bu fiyatı uygun görürdüm. Siz olsanız bu modeli kaç liradan verirdiniz dört kenar? Aşağıda yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle her açıdan da göstermeye çalışıyorum modeli. Böyle arkadaşlar.
Şu kısımda oradan da kaydedebilir, kaydedebilirsiniz.
Eğer bu videoyu tekrar tekrar izlemek isterseniz eğer sonrasında bulamazsanız.
Kaydet e,
E, bu şekilde diyeceklerim bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.